Burada tabii güvercinler. Bak bak bak. Ay üstünden geçiyor ya. Bir de ambulans olacak ha. Güvercinlerin üstünden üstünden geçiyor yani. Bir de hayat kurtarıyor bu ambulans yani. Söyleyeyim size. Ak yani. Çekerken gördünüz zaten. Güvercin tek, lastiklerin arasını aldı, oradan doğru geçiyor. Bir de hayat kurtaracak yani bu ambulans. Adı üstünde kullanan kişi. Şoför. Yani söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle.